Merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle kafa topu online oynayacağım. Oyunumuza girelim. Ben kendime yeni hesap açmıştım arkadaşlar. Biliyordum bu oyunu. Ee, sesimi biraz kısayım, çok var. Ben bu oyunu aslında biliyordum dediğim gibi. Kendime yeni hesap açtım. Ee, sizlerde hiç arkadaşım yok. Bütün arkadaşlar gitti. Ee, eğer siz isterseniz bana arkadaşlık atabilirsiniz. Şey, e, şeyin adı, oyundaki ismim Aras sıfır Oyunda. Arkadaşlar her zaman arkadaşlık atabilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. İlk maçımı yapacağım şimdi. Yani maçım değil de bu oyundaki ilk maçım. Oynayalım bir. Oo, Kadir bir iki üç. Bakalım nasıl biri. iki bin doksan yedinci seviyelerde de. Her neyse. Ben bunu alırım. Oyunu önceden biliyordum. Ih, takıldı. Ih. Heh. Bir kafa vurdu, gol oldu. iki sıfır. Hadi. Tepeden vurdu. bir, iki bir, üç bir. Vurdu, gol oldu. dört bir. Bu rakipler bana çok kolay geliyor. beş bir. Acayip kolay. Bu bir mobil oyun arkadaşlar. Bedava Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Bilmeyenler için. Bilenler de oyundaki adımı ara yani bulup arkadaşlık atıp atarsınız. Beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Bölüm bölüm çekeceğim bunu. Ee, bölüm ne olacak? Yani hep bu oyunu oynayacağım. Yani ben bu oyunu seviyorum.
Evet. Konuşurken biraz zor oluyor. Adamı şu an heh bitti. Çok kolaydı dediğim gibi arkadaşlar. Reklamımızı kapatalım. Evet. Böyleydi arkadaşlar. Evet, kaybedebilirim bazı maçlarda. Güzeldi bu maç. Başka geçelim. Bu da iki binlerde seviyesi. Hiçbir şey almayacağım yanıma. Böyle. Ha yedik. Kendi kalemize attık. Ya. Vuramadım ya. Evet. iki bir oldu ama. Evet, iki iki berabere. üç iki. Ah. üç üç. Adam biraz zorluyor. İh. Ah. Ol, heh. Evet, güzel. Arkadaşlar burada ödüller var. Birinci olana laptop veriyorlarmış. Sanırım. Alt yazıda okursunuz. Geçer. Geçiyor daha doğrusu. Evet tamam, şimdi oy oyalayalım. Evet bitti. beş dört yani süper. Son bir maçta yapalım arkadaşlar. Son maçımız olsun bu.
Hiçbir şey almayacağım. Bunları kullanmayı pek sevmiyorum. Hani ben fazla kullanmadan oynuyorum. Oynuyorum. Hız kesmeden devam edelim. Bakalım bu bizden biraz daha güçlüye benziyor. Acaba nasıl? Evet. bir sıfır yaptı birader. bir bir. Kendi kalesine ah be, girmedi. Tepeden bir gol. iki iki. Birbirine böyle vurunca ayakla dövüş sesi çıkıyor. O biraz komiğime gitti. Ya ben atıyorum, adam atıyor. Adam atıyor, ben atıyorum. Bu nasıl bir şey? Üf. Aha. Bu maçı aldı bence o. Şu an izliyorsa onu tebrik ediyorum. Resit. İzleyeceğini sanmıyorum. Yani. Aha. Yendi. Bu kesin beni yendi. Yendi bu. Yüzde yüz yendi. yirmi saniyede iki gol ol- olabilecek mi? Ah. Atar. Aha. Kesin al, aldım maçı. on saniyede dört gol, beş gol atmam imkansız. Gerçekten onu tebrik ediyorum. Evet, bitti. Her neyse. Ya bir kapatamadım. Heh. Paramız gitti. Her neyse. Arkadaşlar şurada alt yazıda görüyorsunuz. Bu sezon birinci olana H D L Pop, ikinci olana bir milyon altın, üçüncü, üçüncü olan beş yüz bin altın, dördüncü olan iki yüz elli bin altın, ilk ona giren oyuncular yüz bin altın, ilk yüze giren beş yüz bin altın, ilk beş yüze girenler on bin altın, ilk bine girenler beş bin altın ve Her neyse arkadaşlar, böyle altın kazanıyorsunuz. Birinci olan da H D laptop alıyor arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Markete gidelim. Belki güzel alacak bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Windows demeyeceğiz. Reklam olur. sıfır T L'ymiş. Hemen satın alalım. Ben şunu almıştım. Önceki şeyimde. Şu kızı almıştım. Da her neyse. Bu ne ya? Ben bunu mu seçtim? Bunu kullanıyorum ben. Hepsi beş yüz, beş yüz, beş yüz. Bir dört yüze bir şey yok mu? Oo, iki bin. bin beş yüz. Her neyse arkadaşlar. Hiçbir şey alamayacak. Ya hiçbir şey alamayacak. Demek ki çünkü paramız yok. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Herkese bay bay. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay.